Hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu kadınların doğum borçlanması. Diyeceksiniz ki zaten biliyoruz kadınların doğum borçlanması yapabildiklerini, neyi açıklayacaksınız ekstradan? Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar EYT konusu çok gündemde ve doğum borçlanması ile eksik sürelerini kadın kardeşlerimiz tamamlamaya çalışıyorlar. Takıldıkları bir konu var. Konu Sosyal Güvenlik Kurumu'nda da çok fazla işleyişi olmadığı için dayandığınız madde ne diye sorular gelince bu videoyu çekmeye karar verdim. Şöyle, eğer tüm sigorta kollarına, yani emeklilik priminizin yattığı tüm sigorta kolları dediğimiz ilk defa sigortalı olarak çalışmaya başladığınız tarihten önce doğum yaptıysanız Sosyal Güvenlik Kurumu bu doğumlarını borçlanmanıza imkan vermiyor. Fakat staj ve çıraklık yaptıktan sonra doğum yapıp tüm sigorta kollarına sonra başladıysanız tüm sigorta kollarından önce doğum yapmanıza rağmen doğumdan önce staj ve çıraklığınız olduğu için bu süreleri borçlanma imkanı veriyor. Bir diğer önemli kısmı da emeklilik tarihinizi, sigortalılık başlangıç tarihinizi geriye çekmesi. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor bu? Diyelim ki kadın sigortalı ilk defa 1.1.2000 tarihinde işe girdi. Tüm sigorta kollarına tabi olarak prim ödeyerek çalışmaya başladı. Fakat öncesinde 94'te 95'te stajı vardı ya da çıraklığı vardı. O staj ve çıraklıktan sonra evlendi, çocuğu oldu. 2000 yılına kadar da hiçbir çalışması yok. Emeklilik primi yatarak ödenmiş primi olan bir günü yok. Eğer bu kişi staj ve çıraklık başlangıcından sonra doğum yaptıysa o 1.1.2000'de ilk defa tüm sigorta kollarına tabi çalışmasından önceki doğumları borçlanarak 1.1.2000 tarihini geriye çekebiliyor. Bir örnekle açıklamak istersem daha çok kafanızda oturacak. Diyelim ki 1.1.2000'de ya da 1.1.2001'de işe girdiniz. Tüm sigorta kollarına tabi çalışıyorsunuz. 94'te 95'te de stajınız vardı. Bundan sonra da bir doğumunuz vardı. 1.1.2000'den önce bir doğumsa 720 gün. İki doğumsa 1440 gün sigortalılık tarihinizi öne çekebiliyorsunuz. Bu hem size doğum borçlanması yaparak prim gün sayınızı arttırmanızı sağlıyor. Eğer ihtiyacınız varsa, hele ki şimdi EYT çıkıyor. EYT yasası çıkmadan önce size sigortalılık günlerinizi, eksik prim günlerinizi tamamlama imkanı verdiği gibi sigortalılık başlangıcınızı da 8 Eylül 99 öncesine taşımanıza sebebiyet veriyor. O yüzden kadın sigortalı kardeşlerim, Eğer çıraklık, staj gibi iki tane önemli kısa vadeli sigorta kolları dediğimiz kısa vadeli sigorta kollarına yatmış priminiz varsa bundan sonraki doğumlarınızı borçlanarak ilk sigorta başlangıcınızı değiştirebiliyorsunuz. Bunun dayanağı ne diye çok soru geliyor. Özellikle sosyal güvenlik konusunda çalışan arkadaşlarımdan. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği'nin 66. maddesinde der ki tüm sigorta kollarına veya kısa vadeli sigortalı kollarına yatırılan primler sigortalılık başlangıcını borçlanılan süre kadar geri çeker. Dolayısıyla yasanın dayanağı, yani bu konunun dayanağı Sosyal Sigortalar İşlemleri Yönetmeliği'nin 66. maddesinde yer alıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.